Brooklyn'de bisiklet yolları yaygın olduğundan nadiren araba, subway ya da otobüs kullanıyorum. Bisiklet sürücülerine ve yayalara genelde saygı duyulduğundan iki senedir işe her gün bisikletle gidiyorum. Hatta New York'a bir gün geldiğinizde birçok insanın kırmızı ışıkta geçerken görürseniz şaşırmayın. Araçlar durup yayaya yol verecektir. Merhaba arkadaşlar. Bugün bu videoda sizlere New York'ta ve San Francisco'da kreatif çalışanlar, yani visual designerlar, grafik designerlar, e, reklam yazarları, bu gibi çalışanların senede kaç para yaptığını, yani maaş konuşacağız. Gelin kendimize sessiz bir köşe bulalım, güzel bir park bulalım ve para konuşmaya başlayalım. Parktayız, Brooklyn'de bir parkta. E, maaşları konuşmaya başlayabiliriz artık. E, reklam ajansları, dijital atölye, dij, dizayn atölyeleri ya da yeni internet unicornlarına göre e, maaşlar çok fazla farklılık gösterebiliyor. Eğer iş görüşmesinden başarıyla çıkıp işi alırsan ya sana teklif verirler ya da senden bir teklif isterler. Bu nokta en önemli nokta. Birçoğumuzun, benim de dahil, geçmişte çok yaptığım bir hataydı bu. Birçoğumuz işi alabilmek için hak ettiğimizden çok daha az para istiyoruz. Tabii ki karar senin, işe çok, o an çok ihtiyacın olabilir ama bu nokta benim açımdan çok önemli. Çünkü e, New York, e, San Francisco, Silikon Vadisi ya da Türkiye çok fark etmiyor. Eğer düşük maaşla işe başlarsan düşük maaşla gidecek ve yüksel, yüksek maaşa çıkman çok zor olacak. İşte bu nokta o yüzden çok önemli. Aya, e, araştırmanı iyi yapman gerekiyor. E, piyasa normlarına iyi bakman gerekiyor. E, senin üst, senin üstün altları ne kadar alıyor, senin e, eşitlerin ne kadar alıyor. Bunları iyice araştırman gerekiyor. Ondan sonra da iyi bir maaş kapmak için araştırma, araştırmanı da yaptıktan sonra kararını vermen, iyi bir karar vermen gerekiyor. Bunları iyi düşün. Ee, eğer işe ihtiyacın yoksa gerçekten e, hak ettiğinin altında bir maaşla işe başlama. Freelance'likte de birazcık aynı. Çok düşük e, bütçeler veriyorlar. Ama freelance'ler için e, çok geniş bir range'de e, fiyat skalası olduğu için karışamayacağım ona. Ona yüzden çok fazla önerim yok. Freelance'ler için başka bir video yapacağım. O konumuzun dışında. Kararını verdin e, ve maaş isteyeceksin. Şimdi bu noktada da durum ikiye ayrılıyor. Eğer sigortalı çalışan olmazsan e, Amerika'da Thank you sir. No, thank you. Ee, su satıyor da su istiyor musun diye sordu. Eğer e, Türkiye'deki gibi sigortalı bir işe gireceksen dediğim gibi maaşın iyi belirlenmen gerekiyor. Eğer contractor olacaksan, yani kontratla çalışacaksan, bir e, sözleşme imzalayıp sözleşmeyle çalışacaksan o zaman fiyat, araştırmanı ona göre yap. Gerçi ikinci sözleşme zamanı fiyatını arttırabilirsin, seçmeyebilirsin. Burada freelance'çiler için opsiyon çok. Ama şunu unutma, e, burada yüzde yirmi, yüzde yirmi beş civarı bir vergi vereceğin için maaşın yıl sonu oranı e, düşük olacak. E, dediğim gibi araştırmanı iyi yap, e, kendine de güvenin olsun. E, ve de çok da fazla bu insanlara, patronlara da çok fazla e, eline koz vermemek gerekiyor bu anlamda. Siz Türkiye'de neler olduğunu biliyorsunuz. Amerika'da birazcık daha işler farklı. Yani Amerika'da çalışana saygı gösteriliyor. O ayrı bir konu. Konumuz da zaten aslında Türkiye değil, e, New York'ta ve San Francisco'da çalışma ortamı ve maaşlar. Bu yüzden düşük ma- maaşta da olsan hak ettiğin değeri göreceğine emin olabilirsin. Eğer güzel işlerin olursa o zaman kral sensin. Bunu, bu konuyla ilgili videonun sonunda birkaç açıklama yapacağım. Şimdi isterseniz e, maaşlar e, Silikon Vadisi, ben San Francisco çıkıyor ağzımdan. San Francisco dediğim zaman siz Silikon Vadisi gibi algılayın lütfen bunu. E, New York'ta ve San Francisco'da maaşlar, grafik tasarımcı, art direktör, yazar, bu gibi kreatif elemanların maaşları ne kadar konuşmaya başlayabiliriz. Fakat ben bu noktada bir e, şey söylemek istiyorum. Çok fazla data var. Onları aklımda tutamayacağım için e, bir kağıda not aldım. Yani araştırmamı yaptım. E, bu e, benim vereceğim fiyatları, maaş, benim vereceğim rakamları e, check etmek için de glassdoor nokta com. Altta e, açıklama kısmı, videonun açıklama kısmında linkleri falan vereceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi ben notumu alacağım. Notlardan okuyacağım size biraz. E, bunun için de kusura bakmayın. İki taraflı bir kağıt hazırladım sizin için. Ama nottan önce, paradan konuşmadan önce, maaşlardan konuşmadan önce ben e, içmekle ilgili konuşmak istiyorum. Suyla ilgili. Su için arkadaşlar, su için. Günde üç dört litre su için. Mandalar gibi, öküzler gibi su için. Filler gibi su için. Su belki de sizin hayatınızı kurtaracak tek şey. Özellikle sigara ve alkol kullanıyorsunuz. Suyun tadını sevmiyorsanız da başka bir şeyler için. Ama likit bir şeyler tüketin. Şekerli olmamasına da dikkat edin. Ben mümkün oldukça bundan sonraki videolarda bazı içecekler de koymak istiyorum videoların arasına. Yani içecek derken şunu içiyoruz, bunu içiyoruz, bak bu güzel, şu güzel gibilerinden tavsiyelerim olacak. Şimdi başlayabiliriz. Ee, dediğim gibi videonun açıklama bölümünde de e, web sitesini bulabilirsiniz. Oradan bu fiyatları check edebilirsiniz. İlk başta e, grafik tasarımcıyla başlayalım. Yani orta level, ne junior ne de e, senior, senior e, olarak düşünün.
Grafik designerlar minimum e, otuz beş bin, minimum otuz bir bin dolar alıyorlar. Vereceğim rakamlar da senelik rakamlar. Yani aylık olarak düşünmeyin. E, on ikiye bölerseniz zaten fiyat çıkar ortaya. E, senelik o, e, minimum otuz bir bin dolar kazanıyorlar. Maksimum doksan altı bin dolara çıkıyorlar. Average'ı da elli dört bin dolar. Yani aşağı yukarı beş bin dolar, dört beş bin dolara falan grafik tasarım, tasarımcılar iş bulabiliyorlar burada. E, senior, e, senior <clears throat> bazen Türkçe İngilizce karışıyor. E, senior e, grafik designerlar da e, minimum kırk dokuz bin dolardan başlıyor. doksan yedi bin dolara çıkıyor maksimumu. E, average'ı da ortalaması da elli sekiz bin dolar. Yani bu da aslında işte dört beş bin dolara falan denk geliyor aylığı. Visual designerlar var. Bunun Türkçesi, Türkçesini çok bilmiyorum nasıl çevireceğimi. Görsel tasarımcı. Ee, bilmeyen Türkiye'de internet yapan e, ajanslarda falan bu kavram vardır ama ajanslarda ya da grafik tasarım atölyelerinde pek bir kavram yok. Visual designerlar da ne yapıyorlar? E, web sitesi yapıyorlar. Yani web sitesiyle ilgili her şeyi. O tıkladığınız butondan tutun da fontun, e, puntosunun, e, e, pikselinin ne kadar olacağına kadar hepsine karar veriyor. Tasarlıyor daha doğrusu. Bunun yanında user interface tasarlıyor. E, user, user experience e, tasarlıyor. Ya bunu, bu işleri de yapıyor. Bunun dışında offline, online aslında her şeyi yapıyor gibi bir durum oluşuyor. E, bunu açıkladıktan sonra fiyat e, maaşlara geçeyim. E, Visual Designer e, minimum elli üç bin dolardan başlıyor. Maksimum yüz altı bin dolara çıkıyor. Average'ı da yetmiş beş bin dolar. Yani altı bin altı bin beş yüz dolar average'ı var. E, senior Visual Designer'lar e, bu birazcık daha e, ağzınızı sulandırabilecek tarzdan fiyatları var, maaşları var. E, açıkçası benim zamanımda sulandırıyordu. E, minimum e, bütçeler, minimum maaş yetmiş sekiz bin dolardan başlıyor. Maksimum yüz otuz üç bin dolara ulaşıyor. Average'ı da yüz bin dolar. Yani yedi bin, yedi bin doların üzerinde, yedi bin sekiz bin civarında bir e, aylık yapıyor o da. E, art direktörler e, minimum kırk altı bin dolar, e, maksimum yüz yirmi bin dolar, average'ı da yetmiş iki bin dolar. Ben bu noktada art direktörler için bir e, parantez açmak istiyorum. Ya ben yaklaşık on küsür sene Türkiye'de art direktörlük yaptıktan sonra büyük ajanslarda T B W A, e, B B D O, e, Ogilvy, e, Saatchi and Saatchi, Ya birçok network ajanslarında çalıştım. Benim art direktörlere önerim internet tasarım, yani web tasarım e, yeteneklerini, skills'lerini geliştirsinler. Çünkü gelecek art direktörler için, klasik anlamda art direktörler için gelecek çok fazla yok. İnteraktif tarafınızı geliştirmeniz gerekiyor. Ee, ya da video tarafınızı geliştirmeniz gerekiyor. Bunun için bence şimdiden tedbir almaya başlasanız iyi olur. Gelecekte e, kısıtlı iş imkanı olan bir e, title içinde kalmak istemiyorsunuz. Art direktörler de bu şekildeydi. Copywriter'lar da güzel maaş alıyorlar aslına bakarsanız. E, otuz beş bin dolardan başlıyor minimumu. E, maksimum yetmiş altı bin dolara ulaşıyor. Averajları da elli bin dolar. Fakat bunlarda bir senior e, ayrımı var. E, su içeceğim, özür dilerim. Çok e, su dediğim gibi hayat benim için. Çok kusura bakmayın, ağzım da kurudu birazcık. Belki keserim zaten bunları yayında, belli de olmaz onlar. E, ne diyorduk? E, senior copywriter, e, yani e, reklam yazarları kaç para alıyor? Dediğim gibi onlar, onlar her sektörde iş bulabildikleri için onların maaş skalası da biraz e, geniş ve yüksekte duruyor maksimumları. E, minimum altmış sekiz bin dolardan başlıyor e, e, senior e, copywriter'lar. Maksimum yüz otuz beş bin dolara ulaşıyor. Average de seksen iki bin dolar. Fena değil yani ve çok, dediğim gibi çok iş e, alanı var ve çok m, rahat iş bulabiliyorlar e, yazarlar. Hani sadece e, reklam yazarı olarak düşünmeyin. E, birçok e, ya internet şirketinde de çalışabilir. Bir startup'ta da çalışabilir. Content e, üret, content writer olabilir. E, content üretebilir gibi gibi şeyleri var. O yüzden e, copywriter'lar birazcık daha yüksek. E, listede bir liste bu şekilde. Başka bir şey not almamışım. Fakat buraya da bir e, özel bir not almışım. E, iki tane not almışım e, burada. E, kağıt elimde duracak unutmamak için tekrar. E, maaşlara özel olarak bonuslar var. <clears throat> Yani hemen hemen sigortalı çalışırsanız hemen hemen bütün şirketlerde, ajanslarda bonus alacaksınız. Bir bonus ya da iki bonus. O e, birçok şirkette sizin performansınıza göre o değişkenlik gösterebiliyor. E, ama bonus alacağınızı e, unutmayın. O var. Freelance, e, sözleşmeli çalışan freelancerlar için maalesef bu e, bonus gibi kavramlar yok. Alamıyorlar. Freelance'çiler birazcık e, değişik. Onlar da konuşuruz bir ara. E, bunlara özel olarak başka bir notum... Ha, şöyle de bir not almışım ayrıca.
<clears throat> Tabii biliyorsunuz büyük, e, büyük ajanslar, büyük şirketler var. E, Facebook gibi, Google gibi ya da Airbnb gibi ya da T B W A gibi ajanslar var. Burada benim saydığım maaşlardan farklılıklar gösterebilir buradaki bu, bu tarz şirketlerde. Ve çünkü benim, e, size anlattığım maaşlar, size m, söylediğim maaşlar şirket normları. Yani üstünde de yüz elli bin dolara da bir senior, e, senior visual designer yüz elli bin dolara da iş bulabilir. Hatta iki yüz bin dolara da iş bulabilir. Nerede çalıştığı öne, nerede çalıştığına, e, de, nerede çalıştığına bağlı olarak. E, kreatif direktörlerin maaşlarından pek bahsetmedim buradaki. Onlar çünkü gerçekten çok geniş skalada, e, maaşlar alıyorlar. Yani senelik beş yüz bin dolar alanlar bile var. Hatta aylık yüz bin dolar alanlar bile var. E, o yüzden ben zaten bu videoyu daha çok yeni başlayan arkadaşlar için ya da, e, New York'a, San Francisco'ya göçmek arka-, isteyen arkadaşlar için hazırladım. E, kreatif direktörlerin durumları özel. Onlar transferle geliyorlar gibi durumları oluyor. Maaş konusu böyle. Çalışma ortamı Türkiye ile kıyaslanmayacak derecede iyi. Bir farkı var. E, Türkiye'ye benzer bir, e, çalışma saati var diyeceğim. Yani Avrupa aslında Türkiye'ye benzer değil de yanlış ifade etmiş olurum. Avrupa'dan birazcık daha çok çalışılıyor. O şekilde ifade edeyim. Türkiye'den çok daha az çalışılıyor tabii ki. Ben saat dört beş gibi çıkıyorum. Ve bir Türk olarak şunu da itiraf etmek istiyorum. İlk geldiğim zaman, e, aldığım maaş ve çalıştığım saat oranına baktığım zaman kendimi az çalışıyormuş gibi hissediyordum. Ya böyle bir kafaya girmiştim ama şu anda sisteme alıştım. Yani genel olarak e, ta-, ede-, tavsiye edebileceklerim bunlar. Eğer konuyla ilgili sorularınız olursa, e, zaten comment kısmında, yorum kısmında yazarsanız elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. E, fakat videoyu bir öneriyle, nacizane, e, deneyimli senior bir tasarımcı olarak, visual designer olarak bir öneriyle kapatmak istiyorum. E, tasarımcılığa ya da grafik tasarımcılığa yeni başlayan arkadaşlara ya da orta level'daki arkadaşlara ya da ülke değiştirmek isteyen arkadaşlara önerim şu olabilir ancak. Çok çalışın demeyeceğim. Çünkü ben çok çalışmakla ilgili hala problemleri olan, e, ve inanmayan bir adamım. Benim inandığım şey çok üretin. Bazı insanlar çok çalışıyor ama üretemiyor, az üretiyorlar gibi durum oluyor. Siz zamanınızı efektif kullanıp çok üretebilirsiniz. Eğer, e, bu aslında bizim sektörde, e, birinci kurallardan bir tanesi, ilk kurallardan bir tanesi bu. Üretmek, bol üret-, üretici olmak. Ajanslar da sizden bunu bekleyecekler. Eğer bol bol üretirseniz zaten sizin, e, bu üretim aşaması sizin gelişmenize faydalı olacaktır. Eğer bir illüstratörsen illüstrasyonun gelişecek. Eğer bir art direktörsen art, direct-, art direction'ın, e, tarafın gelişecek gibi şeyler. <clears throat> O yüzden benim size söyleyeceğim şey bu. Bol bol üretin ve çok güzel bir portfolyonuz olsun. Güzel işler üretin.
Ee, ödüller almaya çalışın çünkü ülke değiştirirken e, bu ödüller size çok faydalı oluyor eğer kendi işinizi yapacaksanız. Ve de portfolyo dediğim gibi. Bunları yaparsanız zaten yetenekli de yetenekliyseniz de Amerika ya da İngiltere fark etmiyor, size kapılarını açacaktır. Umarım New York ya da e, San Francisco'da çalışan tasarımcı ya da yazarlar ne kadar para kazanıyor hakkında sizi aydınlatabilmişimdir. Umarım e, adım atarsınız bu konuyla ilgili. Aslında atmayacak hiçbir şey yok, korkulacak da hiçbir şey yok. Her şey aynı. Yani hep şunu söyleyin kendinize. Do it! Do it! Başka türlüsü olmuyor. Çok düşünürsen olmuyor. Sadece yapman gereken şey do it. Niye bekliyorsun? Bekleme, yap. Eğer bu konularla ilgili e, videolar görmek istiyorsanız ya da e, videolarımdan ilk haberdar, ilk siz haberdar olmak istiyorsanız subscribe olun. Subscribe olurken de e, notification e, almayı işaretlemeyi unutmayın. Böylelikle anında haberdar olabilirsiniz. Teşekkür ederim izlediğiniz için.